Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Filipinler'in tercihi T-129 ATAK. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'nin rekabet ettiği Filipinler Hava Kuvvetleri'nin taarruz helikopteri projesinde ibre Türkiye'yi gösteriyor. Filipinler'in Türkiye'den 6 adet T-129 ATAK taarruz ve taktik keşif helikopteri tedarik etmesine ilişkin niyet Kasım 2019'da kamuoyuyla paylaşılmıştı. Filipinler ile Türkiye arasında bu konuda bir anlaşma imzalanmamışken Amerika Birleşik Devletleri Filipinler taarruz helikopteri tedarik programı için iki ayrı helikopter teklif etti. Filipinler Savunma Bakanı Delfin Lorenzana, Malacanang'da katıldığı bir basın toplantısında konuyla ilgili T-129 ATAK helikopterlerinin AH-1Z Viper'a göre maliyet etken bir çözüm olduğunu belirtti. Bakan Lorenzana, ABD ile Filipinler arasındaki siyasi ilişkilerin uyumlu olduğunu ve TUSAŞ'ın teklif ettiği T-129 ATAK'ın aynı fiyat performans açısından daha uygun olduğunu ifade etti. Konunun detayını da açıklayan Bakan Lorenzana, tedarik programı için 258 milyon Amerikan doları bütçe ayırdıklarını, Amerika Birleşik Devletleri helikopterleri tedarik etmeleri halinde ancak bir veya iki helikopterleri envanterlerine katabileceklerini açıkladı. Bakan, 2 yerine 6 adet T-129 ATAK'ı tercih ettiklerini sözlerine ekledi. Amerika Birleşik Devletleri AH-64E Apache Guardian ve AH-1Z Viper taarruz helikopterlerinin Filipinlere olası satışına onay vermişti. AH-64'lerin Filipinlere maliyeti 1.5 milyar Amerikan doları, Viper helikopterlerinin satış tutarı ise 450 milyon Amerikan doları olarak belirlenmişti. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.